Selamun aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli kardeşlerim, bugün çok güzel bir tığ oyam var. Şöyle güzel bir model. Ben bunu yapacağım. İnşallah hoşunuza gider, yaparsınız. Çok şık, çok gösterişli, güzel bir model. Şöyle göstereyim. Çabuk da yapılan, kolay. Şöyle ben birazcık e, toz pembe gibi, pudra rengi gibi bir tülbent parçasının üzerine yaptım. Siz yazmanıza göre uydurursunuz. Çiçekli yazmaların çiçeğinin renklerinden koyabilirsiniz. Ben böyle koyu yeşilde çimen e, tığ battısını yaptım. Üzerine de çimenli giderek çiçeklerin yerini koyuyorum. Çiçekli çiçek renklerim şu renkler. Alt zeminli çimenli de koyu yeşilden başladım, devam ediyorum. Bunun yapılışını göstereyim, hoşunuza gider, yaparsınız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tığ battımı ben üçer zincirli çektim. İkişer çok sık oldu. Şöyle üçer zincirli daha seçkin, güzel durdu. E, aradaki çimenli de benim çimen çeşitlerim farklı farklı, izleyenler bilir. Çimen çeşitlerim farklı var. Bunu da yine böyle bu şekil koydum. Çiçeğini de bu şekil. Bismillahirrahmanirrahim. Birer zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Birer bir diğerki battıya atlayıp trabzanımı yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. Dört tane zincirimi çekip çektiğim trabzanın dip kısmından girip şöyle kiprik yapıyorum. Tek bir zincir, boynuna bir defa doluyorum. Bir diğer tığ battıdan girip iki bir iki bir çıkıyorum. üç dört tane zincir, iki dört altı sekiz on on iki. Ben on üç tane koydum arasına şu çimenlerinden. Siz arasını ayarlayabilirsiniz. İster sık yapın, ister bu aralıkta yapın, ister daha da seyrek yapın. on üç tane yeterli geldi bana. Tekrar bir zincirimi çektim, bir diğer tığ battıya girip ikişer ikişer çıktım. dört tane zincirimi yapıp Dönüp trabzanın dibinden kipriğini oluşturdum. İki tane zincirimi çekiyorum. Hiç boynuna dolamadan bir diğer tığ battıya atladım. Şu şekil. Bir tane zincirimi çekip şöyle şu yükseklikte bir örümcek yapıyorum. Şu şekil. Şu boyda bir örümcek yaptım. iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip dönüyorum. Çektiğim şu örümceğin baş tarafından giriyorum. Şuradan kapatıyorum. bir, iki, üç. Şöyle dönüyorum. dört, beş. beş tane zincir çektim. Yaptığım bu yuvanın iç kısmından giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İki defa tığımı dolayıp bu yaptığım aynı yuvaya bir daha batıyorum. İkişer, ikişer, ikişer çektim. dört tane zincirimi çektim. Bu ikişer çıktığım trabzanın şuradan iç kısmından batıp şöyle burayı aldığı kadar sık iğne yaparak başa kadar gidiyorum. dört tane sık iğne aldı. Tekrar bu yuvaya giriyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. Tekrar dört tane zincir çekip şu yap-, yaptığım yaprağın eşini yapıyorum. İki defa doluyorum. Aynı yuvadan girip ikişer ikişer çıkıyorum. dört tane zincir çektim. Şu çektiğim trabzanın içten girip tepesine şöyle küçük bir kiprik oluşturdum. Kiprikten sonra trabzanın şu bir direğini aynı bir diğerki gibi sık iğne yaparak dört tane oldu. Sık iğnemi yaptım. Tekrar yine aynı yuvaya batıyorum.
iki, üç, dört, beş. Dönüp tekrar aynı yuvaya batıyorum. üç tane yuva oldu. iki tane yaprak oldu. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Aynı boyda, bu büyüklükte, uzunlukta kapattım. Örümceğimi şu battığım, önceki battığım değil, bir tane boşluk bırakıp bir diğerki e, tığ battıdan girip kapatıyorum. Şu şekil oldu. Tekrar iki zincirimi çekip tığıma doluyorum bir tane. Bir diğer tığ battıya atlayıp çimenime devam edeceğim. dört tane zincir çekiyorum. Çektiğim şu trabzanın dip kısmından girip şu başında bir kiprik koydum. Tek bir zincir arada tekrar bir diğer tığ battıya dört zincir çektiğim trabzanın dipten girip çıkarıyorum. Bir tek zincir, bir defa doluyorum. İki defa da çıktım. Dört tane zincir buradan giriyorum. Kapatıyorum. Tek zincir, her tığ battıya birer tane giriyorum. Böyle arkadaşlarım, çimenim bu şekilde devam ediyor. on üçer tane koyuyorum araya. Şimdi bir tane çiçeğimden koyayım. Şöyle ipliğimi aldım. Bir düğüm attım.
Şu çiçeğimin yuvasını yapmıştım. Bir burada yuva, bir ortada, bir de bu kenarda iki tane yaprak koymuştum. Şu ilk başta yaptığım yuvadan giriyorum. Şuradan kapatıyorum. Dört tane zincirimi çektim. İki defa doluyorum. Bu yuvadan tekrar girip iki bir iki bir trabzan çekip iki tanesini tığda bekletiyorum. Tekrar iki defa doluyorum. Aynı yuvaya iki bir çektim. iki bir, diğerleri kaldı. Tekrar çekiyorum. iki defa doluyorum. Aynı yuvadan iki bir iki bir, bir diğeri kaldı. Şimdi bu kenardaki zincirle beraber dört tane trabzan olmuş oldu. Trabzanlarımın baştakilerini şöyle hepsini birden kapatıyorum. Burada beş tane zincir çekip şu tepeye batıyorum, kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Yaprağımın bir duvarını yaptım. Şimdi ikinci duvarı tekrar aynı yuvadan girip şu şekil kapatıyorum. dört tane zincirimi çekip şu yaprağın arka kısmından geçip bir diğer yuvaya atlıyorum. Şuraya arkadan girdim. Gittim. Şimdi burada da aynı işlem. dört tane zincir çektim. iki defa doladım. Aynı yuvadan girip ikişer ikişer çıktım. İkisi kaldı. İki defa doladım. İkişer ikişer ilmeğim kaldı. Tekrar iki doladım. Bir tane ilmeğimi bıraktım. Hepsini birden çekiyorum. üç trabzanı yaptım. Zincirle dört tane. Şimdi bu başına beş tane zincir çekiyorum. Dönüp aynı çektiğim trabzandan baştan girdim. Şöyle bir kiprik yaptım. Tekrar buraya dört zincir çekip aynı yuvadan giriyorum.
Şuradan kapatıyorum. İki yaprağımı yapmış oldum. Dört tane zincirimi çekip tekrar bu yaprağımın arkadan, yaprak önde kalıyor. Arkadan bir diğer yuvaya atlıyorum. Dört tane zincir, iki doluyorum. Girdiğim bu yuvadan iki bir, iki bir, ikisi kalıyor. İki defa doluyorum aynı yuvadan. İkişer çekiyorum, birer ilmeğimi bırakıyorum. Doladım iki defa. İkisini bir, ikisini bir. İlmeklerim dört tane oldu. Dördünü de birden çekiyorum. Beş tane zincirimi çekip şu tepeden giriyorum. Dört tane zincirimi çekip tekrar çiçeğin dip kısmından giriyorum. Sıkıştırıp kesiyorum. Çiçek modelim de böyle. Çimenime devam ediyorum. Bir zincir çekip bir diğer battıya atlıyorum. Dört zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doluyorum, bir diğer tığ battıya batıyorum. Dört zincir çekip kapatıyorum.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane kipriğimi yaptım. Kapattım. Çimenim bu şekil. İki zincir çekip bir diğer battıya ip almadan batıyorum. Bir zincirimi çektim. Şu kadar bir örümcek boyu. iki, üç, dört, beş, altı. Çeviriyorum hafiften. Örümceğin baştan girip kapattım. bir, iki, üç, dört. Zincir çektim. beş. Buraya aynı yuvaya batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip iki defa doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. İkişer. iki, iki de çıktım. dört tane zincirimi çekip trabzanın baş kısmından girdim. Kalan bölümü de bu şekil sık iğne. dört tane aynı yuvaya tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Tekrar aynı yuvaya battım. dört zincir çekip iki defa doladım. Aynı yere battım. Tekrar dört tane zincirimi çektim. iki defa doladım. Aynı yuvaya iki, iki çıktım. dört tane zincir tepeye, kiprik kapattım. Çektiğim zincirin trabzanın şu dip kısmından dört tane sık iğne sardım. Aşağıya indim yuvaya. Tekrar bir tane daha yuva olacak. beş tane zincirimi çekip aynı yuvadan girip kapattım. Bir zincir çekip sıkıştırıyorum. Bir tane şu boyda örümcek.
Kapatıyorum. Örümcekten sonra şu battığım yuva değil, bir tane boş bırakıyorum. Bir diğer yuvadan şöyle küçük bir sık iğne yapıp kapatıyorum. İki zincirimi çekip çimene devam ediyorum. iki bir çekiyorum, iki bir çekiyorum. dört zincir, arada bir tane zincir. Şimdi turuncu ipliğimi aldım. Düğümümü attım. Yaptığım şu dipteki küçük yuva, şuradan giriyorum. Aynı diğerki işlemi yapıyorum. dört tane zincir, iki defa doluyorum. Şu yuvadan iki bir, iki bir, biri kaldı ilmeğimin. Tekrar iki defa doluyorum. İkisini, ikisini bir, bir ilmeğim kalıyor. Tekrar iki doluyorum. Hepsini birden çekiyorum. beş tane zincir tepeye dönüp şu baştan girip kapatıyorum. dört tane zincir de buraya. Şuradan tekrar girip kapatıyorum. dört tane zincir şu yaprağın arka kısmından şöyle bir diğerki ortadaki yuvaya atlıyorum şuraya. dört zincir çektim, iki tane aldım boynuna. Ortadaki yuvaya da aynı şekil.
Kardeşlerim, tamamladım. İpliklerini yaktım. Çok güzel bir model. Çok şık duruşlu, yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok kullanışlı yani. Umarım beğenirsiniz. Güzel güzel yapıp kullanırsınız. Bugünkü modelim de böyleydi. Kanalıma abone olursanız memnun olur, sevinirim. Allah da sizleri memnun etsin. Beğeni tuşuna basarsanız, bildirim zilini açarsanız daha güzel modellerim var. Haberdar olursunuz videolarımdan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.